Sünnet kesinlikle bağlayıcıdır. Ya hocam biz sünnete uymasak olur mu diyenler olursa da hayır, bağlayıcıdır. Peygambere uymayı, peygamberin verdiği emirden içinde hiçbir rahatsızlık duymadan o emre razı olmayı, onun hükümleri karşısında müminlerin başka bir tercih hakkına sahip olmadıkları ne söylüyorum? Aslında farklı farklı ayetler söylüyorum değil mi? İşte bu söylediğim bütün ayetler sünnetin Müslümanların hayatında etkin ve bağlayıcı olduğunun çok sağlam delilidir. Peki bu sünnetin bağlayıcılık derecesi nasıldır? Asıl bunu anlarsak işimiz biraz daha kolaylaşacak. Önümüzdeki haftalarda siyer konusunu işlediğimizde göreceğiz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sünneti o yirmi üç yıllık peygamberlik hayatında değişik vasıflarla ortaya koyacaktır. Nedir bu değişik vasıflar? Bir, peygamber olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İki, ifta olan, yani müftü olan, yani fetva veren Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer bir peygamber olarak hüküm vermişse, eğer bir ifta olarak, müftü olarak fetva vermişse, bu iki durumda bütün Müslümanların başka bir şey tercih etme, seçme hakkı yoktur. Buna uymak zorundadır. Tartışılmaz uymak zorundadır. Üç, kaza, yani hakimlik yapan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hakimlik yapma durumu bazı hükümler davacıyla davalı arasında olan hükümler olacak. Bazı hükümler davacıyı bağlayacak, bazı hükümler davalıyı bağlayacak. Peki biz hakim olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin bizim için bağlayıcılığı nedir? Ona biraz değineceğim birazdan. Bir de göreceğiz ki imam olan, imameti olan, devlet başkanı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir devlet başkanı olarak ortaya koyduğu hükümlere bakacağız. O nasıl bağlıyor? Orada da bir sünnet var. Devlet başkanlığı olarak yaptığı şeylerin bağlayıcılığı var mı yok mu? Bir de ona değineceğiz. Birincisi risalet. Yani peygamber olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberlikteki sünneti Kur'an-ı Kerim'i açıklayan değil mi? Deminki anlattığım şekilde takyit eden, tefsir eden, şer'i hükümler koyan, beyan eden bir peygamber olduğu için aynı zamanda vahyin bir tebliğcisi ve bir nakilcisi de durumunda olduğu için Hazreti Peygamber Efendimizin bu sıfatla ortaya koyduğu bütün hadisleri dünyanın her zamanında ve her yerindeki bütün ümmet için, bütün Müslümanlar için bağlayıcıdır. Peygamberlik vazifesi olarak ortaya koyduğu şeyler.
İkincisi ifta yani müftülük makamında ve fetva verdiği konularla alakalı. Bu da dünyanın her yerinde ve her zamanındaki herkesi bağlar. Niye? Çünkü dedik ya, bir konuyla ilgili yani zulme karşı sessiz kalan bir sürü abuk sabuk insanları alıyorlar. Değil mi? Nihat bilmem ne oğlunu arıyorlar. Hocam saçım biraz açık olur mu? Hocam saçımı kırmızıya değil sarıya boyatsam olur mu? Hocam kocam değil de falan adama baktım. İki kere baksam, üç kere baksam günah olur mu? Abuk sabuk sorularla sorup fetva arayanlar var. Karşımızdaki kim? Allah'ın Resulü. Ne dedik Efendimizle ilgili? Vahyin yetiştirdiği Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın üstün bir beşeri akıl verdiği Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Teala'nın ona bir peygamberlik birikimi nasip ettiği, hikmet verdiği, nur verdiği, mizan verdiği, nebevi akıl sahibi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ifta görevi yapar, müftülük yapar, Kur'an ışığında fetva verirse her devirde, her çağda ve her yerdeki bütün Müslümanları kapsar. Gelelim hakimlik konusuna. Üçüncü konu. Kaza konusu, hakimlik konusu iki veya daha fazla kişi arasında cereyan eden bir anlaşmazlık durumunda ortaya konulan sebeplere ve delillere göre bir hüküm verecek Peygamber Efendimiz. Haklıyı haksızı birbirinden ayıracak ve adaleti tevzi edecek, uygulayacak bir durum var. Örnek üzerinden bunu anlatalım. İki tane tarladan dolayı Efendimizin huzuruna gelen hadisi biliyorsunuz. İki sahabe geliyor. İkisi de diyorlar ki ya Resulallah benim sınırımı ihlal etmiş, bu parça benimdir diyor. Efendimiz ikisini de dinliyor. İkisinin de delillerini inceliyor. Sonra bu davalar konusunda bir karar verirken şöyle söylüyor onlara. Davanızı bana getiriyorsunuz. Ben ancak bir beşerim. Kimin haklı olduğu, kimin haksız olduğu konusunda da bana bir vahiy gelmiş değildir. Vahiy gelmeden konuları ancak kendi reyimle, kendi inisiyatifimle çözerim. Olur ki ikinizden biriniz dili iyi kullanır, kendini daha iyi ifade eder ve beni de ikna etmeyi başarır. Ben de o kendini iyi ifade edeni haklı zan ederek onun lehine hükmederim. Zan etmeyin ki bu mahkeme burada biter. Bir de öbür tarafta var. Her kime kardeşinin bir hakkı hükmeder alıp ona verirsem sakın o kardeşin malı olan şeyi almasın. Çünkü ben ona bir ateş parçası vermiş olurum diyor. Deyince iki sahabe oracıkta dizlerinin bağı çözülüyor.
Ya Resulallah ne olur bu arsanın, bu arazinin bu parçasını ben istemiyorum, kardeşime ver, bizi öteki tarafa bırakma diyorlar. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hakim olarak vermiş olduğu bir karar var. Peki bu durumdaki sünnetin bağlayıcılık durumu nedir? Aslında bu olay sadece davacıyı ve davalıyı bağlar. Ancak Efendimiz'den sonra gelecek olan hakimlik ve kadılık yapacak olan, ben bu rüşvetçilere demiyorum, şeriatın hakimleri ve kadılarına söylüyorum. Neye göre hareket edecekler? Resulullah hüküm verirken nasıl bir usul takip etti? Ona bakacaklar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hüküm verirken hangi esasları dikkate aldı? O usul ve esaslar ışığında hüküm verme metotlarını sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den almak zorundadırlar. Evet, orada verilen hüküm davalı ve davacıyı bağlasa da esaslar ve usuller konusu bağlayıcıdır. Onu da almamız gerekiyor hakimlik konusunda. Gelin imamet konusuna da değinelim. Bir devlet başkanı olarak sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi devlet başkanlığı bu demin söylediğim üç vasfından biraz daha farklı ama onlara ilave bir salahiyet ve bir tasarruf sağlar. Yani devlet başkanı iken aynı zamanda bir peygamberdir Efendimiz. Yani devlet başkanı iken aynı zamanda ifta görevi veren bir müftüdür ve fetva veriyor. Devlet başkanlığı yaparken aynı zamanda Efendimiz bir hakimlik yapıyor. Onlara ilave bir görevdir bu devlet başkanlığı. Niye? Çünkü Allah Teala bazı peygamberlerine hükümdarlık vermemiştir. Bazılarına vermiştir. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hem hükümdarlık, devlet başkanlığı hem de peygamberliği bir arada vermiştir. Şimdi devlet başkanının bir yaptırım gücü vardır değil mi? Bir gücü vardır. Ama peygamberlik devlet başkanlığı gerektirmiyor ki. Devlet başkanı olmasa da bir peygamber bir liderdir. Zekeriya Aleyhisselam devlet başkanı mıydı? Değildi. Hem devlet başkanı hem peygamber olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu iki tasarrufu bir arada kullanıyor. Ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, bakın dikkatlice söylüyorum, dikkatlice anlayın. Bir devlet başkanı olarak ama sadece devlet başkanı olarak vermiş olduğu kararlar ondan sonra gelecek olan şeriat devletinin Müslüman devlet başkanlarını tamamen bağlamayabilir. Burayı anladık mı?
Tamamen bağlamayabilir. Yani Efendimizin vermiş olduğu bir hüküm vardır devlet başkanı olarak. Örnekle vereceğim size. Daha iyi anlaşılacak hazine arazileriyle alakalı bir örnek vereceğim. Efendimizin verdiği bir kararı sonraki devlet başkanı devlet başkanlığı yetkisi olarak kullanmayabilir, yapmayabilir. Örnek, ganimetlerin paylaştırılması konusu devlet başkanının tasarrufundadır. Devlete ait mal varlığının uygun bir şekilde kullanılması ve sarf edilmesi. Biri der ki köprülerimiz çok az, köprü ve yol yapalım. Diğeri der ki hastanelerimiz az, hastaneleri biraz daha fazla yapalım. Yani günün şartlarına ve koşullarına göre farklı kararlar alınabiliyor. Cezaların infazıyla ilgili verilecek hükümler. İçki içti. Toplum içerisinde terk etmeye ve caydırmaya yönelik olarak şöyle sert de değil. kırk tane kırbaç vurursun, başka bir devlet başkanı gelir, içki yaygınlaşır, kırbaç sayısını seksene çıkarabilirsin. Orduların oluşturulması ve orduların cihat için dünyanın birçok yerlerine sevki gönderilmesi konusu farklı olabilir. Toprak, maden, su kaynakları gibi bir takım şeylerin özel şahıslara ya da özel işletmelere verilmesi gibi hususlar bu türden olan şeylerdir. Mesela bir örnek verelim. Hazreti Osman zamanında isyancılar vardır. Halifedir, bir tek sözüne bakar. Orduları sevk etse isyancıların üzerine darmadağınık eder. Sevk etmemiştir. Hazreti Ali'nin dönemine bakın. Nerede bir isyan, orada kılıçlar havaya kalkmış, ordular üzerine gönderilmiştir. Farklı uygulama olabiliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz devlete ait hazine arazileri konusunda şöyle buyuruyor. Diyor ki, bir yeri işleyerek kullanılır hale getiren ona sahip olur. Yani bir hazine arazisidir. Sen gittin ağaç ektin, gittin orada tarımla uğraştın, işlenebilir bir hale getirdin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki bu arazi senindir. Ne kadar para vereceğim devlete? Vermiyorsun. Efendimizin bu hadisi var. Şimdi gelelim bunu nasıl anlayacağız? Bir devlet başkanı olarak verilen bir karar mıdır? Yoksa bu karar bir ifta, bir müftü olarak verdiği bir fetva mıdır? Bu konuda değişik alimlerin değişik görüşleri olmuş. İmam Şafii, hay Allah ondan razı olsun, takvanın zirve halidir İmam Şafii. Diyor ki Efendimizin bu hadisi fetva ve tebliğ tasarrufuna bağlıdır. Yani Resulullah Efendimizin zaten asıl işi, asıl sıfatı budur diyor Efendimizin. Efendimiz fetva verecek, tebliğ yapacak, Allah'ın dinini yaşanılabilir bir hale getirecek. Görevi budur. Bu yüzden aksine bir delil olmadıkça Peygamberin bütün hadislerini böyle yorumlayacağız diyor. Yok bu devlet başkanlığı görevidir diye. Hani ister devlet başkanı farklı. Hayır. Aksi bir deliliniz varsa olur. Yoksa bu bir tebliğ görevidir, tebyin görevidir ve ifta görevidir, fetva görevi. Onun işi bu zaten diyor Efendimizin. Yani buna göre İmam Şafii'ye göre bir Müslüman gider hazine arazisini yaşanabilir, ekilebilir, çok güzel bir hale getirir, ağaç eker, tarım yapar, işlenebilir bir hale getirirse onundur diyor İmam Şafii Hazretleri. Eğer Peygamber Efendimiz ya bu sözü devlet başkanı olarak söylemişse, başka bir devirden gelen Peygamberimizin sünnetine tabi olan Müslüman devlet başkanları bu hükme uymayabilir. Kendi kamu yararını gözetir. Devlete ait olan topraklar üzerinde tasarrufta bulunur. Tamam, sen buraya ektin, sen burada tarım uyguladın, güzel bir şeye getirdin. Şu kadar para versen sana satarız da diyebilir. Ya da hayır, sen bize kira ver biz satmıyoruz da diyebilir. Sürekli yani bu işin, bu hazine malının devletin tasarrufuna ait olduğu şeklinde bir inisiyatif kullanabilir. Bu fikir kime ait? Ebu Hanife'nin görüşüdür. İmam Malik ise bu konuyu şöyle ayırıyor. Bakın, peygamberin bir sünneti farklı farklı nasıl uygulanabiliyor? Diyor ki şehir vardır, bir de mücavir alanlar vardır. Şehir nedir? Belediyenin orada imar yapılanmasını yapmış. Nerede ev olacak, nerede hastane olacak, neresi yeşil alan olacak, neresi okul olacak dediği yerdir. Mücavir alan ise şehrin dışındadır. Henüz orada imar geçmemiş ama yine belediyenin yetkisinde olan yer anlamına geliyor. Bugünkü tarifiyle söylüyorum. Eğer şehir topraklarındaysa bu hazine arazisi diyor İmam Malik, o zaman diyor ki kamu yararını gözeterek karar verecek olan devlet başkanıdır. İsterse verir, isterse vermez o araziyi alır bir okula tahsis eder, başka bir şeye verir. Yani o yüzden bu iş sokaktaki üç tane serseri maalcinin ağzına dolayarak şu hadis böyledir, bu şöyledir, bu uygulanır, bu uygulanmaz işi değil. Bu iş ilimde belli bir yere gelen insanların Allah'ın rızasını gözeterek, hata yapmaktan dolayı Allah'tan korkarak, Allah'ın kullarına Allah'ın şeriatı adaletli bir şekilde ulaşsın diye büyük bir çaba sarf ederek Efendimizin söylediği hadislerinin, sünnetinin hangi vasfına ait olduğunu önce ortaya koymaları gerekiyor ve o vasfını ait olan o hadisi ortaya koyduktan sonra hükmün ne olacağıyla ilgili fikir beyan edebilir. Bu iş öyle kolay değil. Ya hadis ilmini yok. Bırak hadis ilmini. Bırak Arapçayı. Bırak başka bir ilmi. Ya sen daha dini bilmiyorsun. Daha tevhidi bilmiyorsun. Kalkmışsın peygamberi eleştiriyorsun. Şu hadis olmaz, bu hadis olmaz, bu çarpıtılmış diyorsun. Ya sen daha hadisin şerhini bilmiyorsun. O yüzden din öyle değil.
Değerli medrese alimleri, adayı kardeşlerim. İşte sünnetin bağlayıcılığı tartışılmaz bir gerçektir ve Efendimizin dayandığı vasfına göre bir fıkhi hüküm açısından vacip olabilir, mendup olabilir, yani hoş görülen olabilir. Yani farklılıklar gösterebilir ama sünnetin bağlayıcılığı asla ortadan kalkmaz. Sünnet ümmeti bağlar.